Kez profil var. Sen o klipten sonra saç modelini falan da mı değiştirdin?
Kestirdim saçlarımı.
Güzel olmuş, tarz olmuşsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Şimdi bir de senin taklidini yapmışlar ya.
Hı hı.
Az önce Gülben Ergen de söyledi, sen de söyledin.
Evet, evet.
Bir de taklidini de izleyelim bakalım orada <laughs> ne yapmışlar.
Giden günlerim oldu, giden günlerim oldu. Seni anladım, yola bakmadım hala. Dile gelmeden düşlerim yalnızlığa. Susman da yeterli son vermen için hayatıma. Tüm günlerim soldu, sana atmadım, taraf olmadım asla. Dile gelmeden düşlerim yalnızlığa. Gülmen de yeterli geri gelmen için hayata. Beni alsalar, ipe koysalar dayanamaz yine. Kadere salsalar, gönlüm arıyor, titriyorum bak. Sıra gelmeden gidemem ki ben, tutmaz ellerim. Seni görmeden zaman geçiyor, bekliyorum bak. Beni alsalar, ipe koysalar dayanamaz yine. Kadere salsalar, gönlüm arıyor, titriyorum bak. Sıra gelmeden gidemem ki ben, tutmaz ellerim. Seni görmeden zaman geçiyor, bekliyorum bak.
Bunu kim yaptıysa bu da çok güzel olmuş.
Nereye yapmışlar?
Ayıptır söylemesi.
Evet, güzel olmuş.
<laughs> Bayağı onu da bulalım. <laughs> Şimdi herkes atacak ben yaptım diye, doğrusunu bulmak lazım. <laughs> Sokakta tanıyorlar mı seni artık?
Sokakta görenler işte bazen oluyor ya. Böyle ne bileyim.
Nasıl bazen görenler oluyor? Sokağa çıkmıyor musun sen?
Ya çıkıyorum da ara sıra. Videodan sonra çıkmadım mesela sokağa.
Ha, videodan sonra çıkmadın mı sokağa? Şaka diyorsun, o kadar zamandır.
Hı. Evdeydim zaten. Eve bilgisayar aldım.
Evet, çünkü bilgisayarın başına takılıyorsun.
Hı hı.
Samsun'da yaşıyorsun. Bizim için Samsun'dan kalktın geldin.
Samsun'da yaşıyorum.
Bundan sonra da Samsun'da yaşamaya devam edecek misin? Yoksa bir şekilde İstanbul'a kapağı atmayı düşünüyor musun?
<laughs> Babam işte Samsun'da, babam Trabzon'da tekelde çalışıyordu.
Hı hı.
İşte tayini çıktı. Trabzon'daki tekel kapanınca tayinini işte Samsun'a aldırdı. 5 senedir de Samsun'da oturuyoruz. İşte bilmiyorum.
Peki buraya otobüsle geldim bildiğim kadarıyla.
Evet, otobüs.
Otobüste falan tanıdılar mı seni?
Yok, tanımadım.
Tanımadılar mı? Çok şükür dedim mi tanımıyorlar diye.
Hı hı.
Peki tanınmak falan hoşuna gidiyor mu?
Gidiyordur her insan için de benim değil. Yani.
Daha mı içine kapalı, daha mı lopussun sen?
Evet. Aynen.
<laughs>
İçine kapanık olduğum için doğrudur.
Peki o zaman ben senden ne istiyorum biliyor musun? Bu şarkıyı canlı yayında söylemeni bir de bize. Ne yaparsın biliyor musun? O kliple bu programı falan birleştirirsin. Biz de belki bir 5000 kere falan tıklanırız. Fena. <laughs>